G T A Vice City'den iki yıl sonra piyasaya sürülmüş ve döneminin açık dünyasında devrim yaratmış bir oyun olan G T A San Andreas hala birçok hayranın kalbinde özel bir yere sahip. Sene iki bin yirmi dört ve ben de dahil olmak üzere birçok içerik üreticisinin hala içeriğini yaptığı bu oyunun hikayesine sizlerle birlikte göz atalım. Ben Veritas ve işte karşınızda acelesi olanlar için G T A San Andreas'ın full hikayesi. iki bin dört yılında çıkan oyun Los Santos, San Fierro ve Las Venturas olmak üzere üç şehir barındıran, o döneme göre serideki en büyük haritayı sunması bakımından oyuncuların dikkatini baştan çekmişti. Liberty City'nin organize suç ve Vice City'nin tırnak içinde iş adamlarının aksine bu sefer sokakları yöneten küçük çetelere odaklanması bakımından önceki oyunlara göre nispeten farklı bir deneyim sunuyordu. Hikayemiz bin dokuz yüz doksan iki yılında Carl Johnson, kısaca C J olarak bilinen eski bir Grove Street ailesi üyesinin beş yıl önce gittiği Liberty City'den annesinin ölümü üzerine geri dönmesiyle başlıyor. C J Los Santos'a annesinin cenazesi için geldiğinde baştan aşağı yolsuzluğa bulaşmış Crash adlı eskiden de tanıdığı polis memurları Frank Tenpenny, Eddie Pulaski ve Jimmy Hernandez tarafından hiç de hoş olmayan bir şekilde karşılanır ve ondan istenildiği zaman işbirliği yapmadığı takdirde yeni öldürülen memur Pendlebury'nin cinayetinin üstüne atılacağı ile de tehdit edilir. Sonrasında ise çocukluk arkadaşları Ryder, Big Smoke, kız kardeşi Kendl ve abisi Sweet ile de annesinin cenazesinde buluşur. C J'in abisi Sweet aileyi terk ettiği için C J'yi suçlar ve cenazenin çıkışında da rakip çete Ballalar tarafından cenaze yapılan saldırıda Sweet'in C J olan siteminde C J'in ise kaçmakta ne kadar haklı olduğunu da bir kez daha gözler önüne serer. Çetenin durumunu gören Carl kalmaya ve Grove Street'i tekrardan ayağa kaldırmaya karar verir. Sweet, Smoke ve Ryder ile birlikte çetelerini eski gücüne kavuşturmak için çalışmaya başlar. İlk başta düşman çetelerin grafitilerini temizlemek, sokak satıcılarını kovmak, Emmett'tan silah almak ve Balla bölgesinde drive-by saldırıları düzenlemek gibi küçük işler yapar. Sonunda da Ryder ile birlikte Los Santos'un çeşitli yerlerinden çete üyeleri için silah çalma ve Big Smoke ile birkaç anlaşmaya katılma ve çatışmaya girme gibi daha büyük operasyonlara geçer. Bu süre zarfında hapisten yeni çıkan ve eski hücre arkadaşını öldürmek için yardım isteyen başka bir arkadaş ve eski bir çete üyesi olan O G Loc ile de yeniden bir araya gelir. Ardından C J, O G Loc'un plaj partisinden ekipman çalmasına, ünlü rapçi Mad Dog'un beste defterini çalmasına ve Mad Dog'un menajerini öldürmesine yardımcı olarak O G Loc'un rap dünyasında isim yapmasına yardımcı olur. Sonrasında ise O G Loc'un ev sahipliği yaptığı bir ev partisine katılırken birkaç Balla çete üyesi Grove Street'e saldırır. Ancak C J ve Sweet onları savuşturmayı başarır. Daha sonra Sweet C J'den Kendl'ın yeni erkek arkadaşı ve Varrios Los Aztecas'ın lideri olan Cesar Villalpando'yu incelemesini ister. Başlangıçtaki ön yargılarına rağmen Carl, Cesar'ın iyi bir adam olduğunu ve Kendl'a gerçekten değer verdiğini anlar. Daha sonra C J Cesar ile birlikte bir araba yarışına katılır ve ardından ikisi iyi birer arkadaş olma yolunda ilk adımı atarlar. Aynı zamanda C J Crash ekibi tarafından tekrardan çağrılır ve Vagoların işgal ettiği bir evi yakmak ve Ballalar ile Rus mafyası arasındaki bir toplantıyı bozmak gibi karanlık işlerinde de onlara yardım etmeye zorlanır. Sonrasında C J Glen Park'taki Balla bölgesini ele geçirir ve Ballalara katılan eski bir Grove Street üyesi olan Little Weasel'ı öldürür. Kısa bir süre sonra Sweet C J'ye Little Weasel'ın cenazesine katılacak olan birkaç yüksek rütbeli Balla çete üyesi olduğunu ve bu fırsatı düşmanlarını zayıflatmak için kullanmaları gerektiğini söyler ve öyle de yaparlar. C J Grove Street için daha fazla bölge ele geçirdikten sonra Sweet, C J, Big Smoke ve Ryder'ın da yardımıyla Grove Street ailesi çetesinin üç grubunu yeniden birleştirmeyi planlar. Ancak bu toplantı polis tarafından pusuya düşürülür ve grup uzun bir kovalamacadan sonra zar zor kaçmayı başarır. Ballalar ciddi bir şekilde zayıfladığı için Sweet, Grove Street'in Los Santos'un kontrolünü yeniden ele geçirme zamanının geldiğine karar verir ve çete savaşlarını sona erdirmek için Mulholland kavşağındaki büyük bir Balla grubuna saldırmayı planlar. Ancak saldırıya katılmadan önce C J, Cesar tarafından arandığında Cesar Beverly'yi yani C J'in annesini öldüren drive-by saldırısını araştırdığını ve saldırının aslında Sweet için planlandığını öğrendiğini açıklar. O anda Big Smoke, Ryder, Crash ekibi ve bazı Ballaların bir garajdan çıktığını ve drive-by saldırısında kullanılan aynı yeşil Sabre'nin de içeride olduğunu görürler. Bu C J'in Big Smoke ve Ryder'ın Grove Street'i Ballalara sattıklarını ve Crash ekibiyle birlikte çalıştıklarını fark etmesini, ayrıca saldırıyı organize edenlerin de onlar olduğunu ve Sweet'i öldürmeye çalıştıklarını anlamasını sağlar. C J Sweet'in tuzağa düştüğünü anlar ve onu kurtarmaya gider. Ancak onu ağır yaralı bulur. Sweet Carl'a gitmesini emreder ancak C J bunu reddeder ve üstlerine gelen Ballaları öldürür. Sonrasında ise polis kısa bir süre sonra olay yerine gelir ve hem Sweet'i hem de Carl'ı tutuklar. Sweet bir hapishane hastanesine gönderilirken Carl, Crash ekibi tarafından Los Santos'un dışına Whetstone'un kırsal bölgesi olan Angel Pine'a götürülür. Crash ekibi Carl'ı Los Santos'a dönmemesi ve Big Smoke'u öldürmemesi konusunda uyarır. Aksi takdirde Sweet hapiste zor zamanlar geçirecektir. C J çalışmalarına devam etmeye zorlarlar ve onu onların yolsuzluğunu açıklamakla tehdit eden F B I koruması altındaki bir muhbiri öldürmekle görevlendirirler. İş bittikten sonra Carl para kazanmaya karar verir ve Cesar'ı arar. O da kuzeni Catalina ile tanışmasını tavsiye eder. C J Catalina ile tanışır ve ikili çeşitli küçük çaplı soygunlar gerçekleştirir. Bu sırada kısa süreli hastalıklı bir ilişkide yaşarlar. Carl kısa süre sonra Tenpenny tarafından başka bir iş için çağrılır ve Tenpenny'nin marihuana tedarikçisi olan Truth ile tanışır. Tenpenny C J'den Truth'a yakın zamanda ihtiyaç duyacağı büyük miktarda uyuşturucu üretiminde yardım etmesini ister. Truth, Carl'dan bir çiftlikten bir Combine Harvester çalmasını ve onu kendisine teslim etmesini ister ve sonrasında Tenpenny'nin istediği miktarda marihuana hazır olduğunda Carl'ı arayacağını söyler. Kısa bir süre sonra Carl Cesar'ı arar ve ona Los Santos'tan ayrılmasında ısrar eder. Çünkü hem Grove Street ailesi hem de Varrios Los Aztecas dağılmış ve bölgeleri Ballalar ve Vagolar tarafından ele geçirilmiştir. C J, Cesar ve Kendl ile buluşur ve ta ki daha iyi bir yer bulana kadar Angel Pine'da bir karavan kiralarlar. Daha sonra Carl para kazanmak için araba yarışlarına katılmaya başlar. San Fierro Triad'larının Mountain Cloud Boys alt grubunun kör lideri Wu Zimu yani Woozie ile tanışır. Carl yarışlara devam ederken bir yarışta Catalina'nın yeni erkek arkadaşı Claude'a karşı yarışır ve Dorothy San Fierro'da bir garajın tapusunu kazanır. C J bu yarıştan sonra Catalina ile yollarını ayırır. Catalina Claude ile birlikte Liberty City'ye gider. Sonrasındaki hikayeyi zaten biliyorsunuz. Sonrasında C J Tenpenny'nin marihuana tedarikinin hazır olduğunu bildiren Truth'a geri döner. Ancak polis marihuana tarlasını keşfeder ve C J ve Truth marihuana tarlalarını yakmak ve bir polis helikopterini roket atarla yok etmek zorunda kalır. Ardından uyuşturucularla birlikte Carl'ın San Fierro'daki yeni garajına giderler. Carl, Cesar ve Kendl ile garajda buluşur ve buranın harabe olduğunu görür. C J sinirlenir ancak kız kardeşi onu sakinleştirir ve burayı başarılı bir tamirhaneye dönüştürebileceklerini söyler. Carl, Truth'un tanıdıkları olan tamirciler Dwayne ve Jethro ile elektronik uzmanı Zero'yu garajı işler hale getirmek için işe alır. Kısa bir süre sonra Tenpenny Carl'a Truth'tan aldığı marihuanaları kullanma zamanının geldiğini ve bunları Pulaski'yi araştıran bir bölge savcısının arabasının bagajına yerleştirmesini emreder. Carl emirleri yerine getirir ve savcı tutuklanır. Daha sonra Tenpenny ve Pulaski C J'den bir gazeteciyi ve onunla buluşan başka bir gazeteciyi daha takip etmesini ve onları öldürmesini isterler. C J San Fierro'da kaldığı süre boyunca Zero'nun R C dükkanını satın alır ve ona Berkeley adındaki rakibine karşı olan R C model savaşlarında yardımcı olur. Ayrıca Woozie ve Triad'ların güvenini kazanır ve bir Vietnamlı çete olan Da Nang Boys'a karşı bir çete savaşını kazanmalarına da yardım eder. Bir gün Cesar C J'yi arayarak Mulholland kavşağından çıkan bir Balla arabasının kırsala doğru gittiğinin haberini verir. Onu Angel Pine'a kadar takip ederler ve Ryder ile birkaç adamın toplantısını fotoğraflarlar. C J ve Cesar kısa bir süre sonra bu adamların Jizzy B, T-Bone Mendez ve Mike Toreno olduğunu ve Loco Sendikası adlı Big Smoke, Ryder ve Ballalara kokain sağlamakta olan bir örgütün liderleri olduklarını öğrenirler. Örgütü ortadan kaldırmaya karar veren Carl ilk olarak Jizzy'ye hizmetlerini sunarak örgüte sızar. Örgüt için birkaç görev yaptıktan sonra C J sonunda güvenlerini kazanır ve onlara ihanet ederek Jizzy'yi öldürür. C J, Jizzy'nin telefonundan sendikanın Ballalarla yapacağı bir sonraki toplantıyı öğrenir. Sonrasında Cesar ve Triad'ların yardımıyla pusuda bekleyip T-Bone ve Ryder'ı öldürür. Carl daha sonra Toreno'nun helikopterini imha eder, sendikanın uyuşturucu fabrikasını yok eder ve onları saf dışı bırakır. Loco sendikasını ortadan kaldırdıktan sonra C J garaj işinden para kazanma konusuna odaklanır. Van Cars bayiliğini satın alır ve sürüş okuluna katılarak daha ileri sürüş tekniklerini öğrenir ve bu bayilik için çeşitli arabalar çalmasına yardımcı olur. Bir süre sonra C J dijital olarak bozulmuş bir sesle konuşan bir adamdan telefon alır ve bu ses onun Tierra Robada'daki bir çiftliğe gelmesini ister. Orada C J Toreno'nun hala hayatta olduğunu öğrenince şaşırır ve onu arayan kişinin Toreno olduğunu öğrenir. Toreno C J'ye Sweet'in eyalet hapishanesinde güvende olduğunu ve memur Ralph Pendlebury'nin yani Crash ekibinin Carl'ın üstüne atacağı cinayetteki ölen memurun aslında Tenpenny'nin emriyle öldürüldüğünü, çünkü o memurun onu iç işlerine teslim etmekle tehdit ettiğini açıklar. Hükümetin gizli bir ajan olduğunu açıklayan Toreno, C J'den Sweet'in özgürlüğü karşılığında birkaç karanlık operasyon yapmasını ister. Başka çaresi olmayan Carl bunu kabul eder ve Toreno için birkaç görev yapar. Daha sonra Toreno C J'den çölde terk edilmiş bir havaalanı satın alması, uçak ve helikopter kullanmayı da öğrenmesini ister. Bu da Toreno'nun sonraki görevlerinde C J'ye yardımcı olur. Havaalanındayken C J Truth tarafından ziyaret edilir ve ondan Bölge altmış dokuzdan altmış milyon dolarlık bir jetpack çalmasına yardım etmesini ister. Carl daha sonra jetpack'i kullanarak askeri bir trenden gizemli yeşil bir madde çalar ve Truth'a teslim eder. Truth ona jetpack'i bırakır ve yollarını ayırmadan önce onu kullanmasına izin verir. Kısa bir süre sonra C J bir telefon alır ve bu telefonda Las Venturas'ta kumarhane açan Woozie, Carl'ı onu ziyaret etmeye davet eder. C J Las Venturas'a taşınır ancak kumarhane işinin Liberty City'den Leon, Sindacco ve Forelli mafya ailelerinin karşıtlığı nedeniyle beklenildiği gibi gitmediğini keşfeder. Carl bu konuda Woozie'ye yardım etmeyi kabul eder ve rakip mafya ailelerine karşı Woozie'yi ve kumarhaneyi savunmaya yardımcı olur. Bu sırada onların patronlarını ve hangi aile için çalıştıklarını itiraf etmeleri için korkutmayı ve kumarhaneye kaçırılması planlanan sahte fişleri üreten Sindacco kontrolündeki bir plastik fabrikasını yok etmek gibi şeyler yapar. Aynı zamanda Woozie'ye rakip mafya tarafından işletilen bir kumarhaneyi soymayı planlamasında yardımcı olur ve soyguna hazırlık için çeşitli görevler yapar. Daha sonra C J Truth'tan bir telefon alır ve Truth ona önceki gece İngiliz grup The Gurning Chimps ile çölde yolculuk ettiğini ancak biraz içtikten sonra hepsinin bayıldığını söyler. Truth, Carl'a Los Santos'ta olduğunu, önceki geceye dair neredeyse hiçbir anısı olmadığını ve oraya nasıl geldiğini bilmediğini söyler. Bunun sonrasında C J grubun menajeri Kent Paul ve baş solisti Macker'ı çölde kurtarır ve onları Caligula kasinosuna götürür. Burada Paul'un eski arkadaşı Ken Rosenberg yönetici olarak çalışmaktadır. Bunu bir fırsat olarak gören C J Ken ile çalışmaya başlar ve mafyanın güvenini kazanır. Kısa bir süre sonra Ken'in her mafya ailesi tarafından kumarhaneyi her ailenin adına tarafsız bir şekilde yönetmesi için seçildiğini ve üç mafya ailesi arasında bir savaş başlaması durumunda ölümle tehdit edildiğini öğrenir. Sonrasında ise Sindacco ve Leone aileleri arasında bir çatışma başlar ve bu üç aile arasında bir savaşa dönüşür. Bu da Leone ailesinin lideri Salvatore Leone'un Las Venturas'a gelmesine ve Caligula'yı ele geçirmesine neden olur. C J Salvatore'a hizmetlerini sunar ve diğer iki aileyle olan çatışmasında ona yardım eder. Leone ilk olarak Carl'ı uçakla gelen birkaç suikastçıyı öldürmek için gönderir ve Carl'dan Liberty City'ye giderek Forelli ailesinin lideri olan Marco Forelli'yi öldürmesini ister. C J Marco'yu öldürme görevini yerine getirir. Ardından Ken, Paul ve Macker'ın mafyadan kaçmalarına yardım eder ve ölümlerini sahte bir şekilde düzenleyerek Las Venturas'tan kaçmalarını sağlar. Salvatore'un güvenini kazanan C J artık Caligula'yı soymaya karar verir. Woozie, Zero ve Triad'lar tarafından desteklenen soygun başarıyla gerçekleştirilir ve mafyayı zayıflatarak Triad'ların kumarhanelerini serbestçe işletmelerini sağlar. Woozie Carl'dan iş ortağı olmasını ister. Carl da bunu kabul eder ve ikili birlikte kumarhaneyi işletmeye başlarlar. Sonrasında C J Salvatore'dan tehditkar bir telefon alır ancak onu görmezden gelir ve mafya ile tüm bağlarını koparır. Las Venturas'ta kaldığı süre boyunca C J rapçi Mad Dog ile de tanışır ve onu bir intihar girişiminden kurtarır. Çünkü Mad Dog C J'in O G Loc'a yardım ederken istemeden kariyerini mahvetmesi nedeniyle depresyona girmiştir. Sonrasında C J, Tenpenny ve Pulaski tarafından son bir görev için çağrılır ve ondan bir narkotik ajanını öldürmesi ve bir dosyayı toplaması istenir. Carl dosyayı toplar ve Tenpenny ona dosyayı teslim etmesini ister. Ancak C J Tenpenny tarafından kandırılmıştır. Tenpenny Pulaski'yi C J ve İçişlerinin ortaklarının yolsuzluğunu bildiren Hernandez'i öldürmesi için orada bırakır. Hernandez Pulaski tarafından öldürülmeden önce yanlışlıkla da olsa Carl'ı kurtarır. Carl daha sonra Pulaski'yi kovalar ve onu öldürür. Woozie'nin kumarhanesi başarılı olduktan sonra Carl, Mad Dog'a kariyerini geri kazandırmak için yardım eder. Mad Dog'un Los Santos'taki malikanesinin Big Poppa adlı bir Vago üyesi tarafından işgal edildiğini öğrenir ve Woozie Moon'un adamlarından birkaç üye ile birlikte malikaneye baskın düzenler. Big Poppa ile adamlarını öldürerek malikaneyi geri alırlar. C J kısa bir süre sonra Mad Dog ile birlikte O G Loc'un çaldığı beste defterini de geri alır. Carl bir zaman sonra Toreno'dan bir haber alır ve abisi Sweet'in serbest bırakıldığını öğrenir. Kardeşini hapishaneden alır ve ona malikanesini ve yeni işlerini anlatır. Ancak Sweet bu duruma çok kızar. Onu Grove Street ailesini unutup kendini düşünmekle suçlar. Sweet, C J'in yeniden Grove Street'e dönmesini ve Ballalara karşı mücadeleyi yeniden başlatmasını ister. Bunun sonrasında ise ikili Grove Street'in kontrolünü geri alır ve başta Ballalar olmak üzere başka çeteleri de yerlerinden eder. Sweet, Big Smoke'u öldürmeyi önerir. Ancak C J bunu çok tehlikeli bulur ve önce bölgelerini geri almayı teklif eder. Bu sırada Tenpenny yolsuzluk suçlamasıyla mahkemeye çıkar ama sonunda suçlamalardan aklanır ve bunun üzerine Los Santos'ta büyük bir isyan patlak verir. Carl, Sweet ve Cesar ile birlikte isyanlar arasında çetelerini korur. Sonrasında ise Carl, Cesar'ın ailesine yardım etmeyi kabul eder ve Cesar'a Varrios Los Aztecas'ın bölgesini geri kazanmasında yardım eder. Daha sonra Sweet, C J'yi Smoke'u öldürmeye ikna eder ve C J Smoke'un işlerini işlettiği fabrikayı öğrenir. C J fabrikaya baskın yapar ve Smoke'u öldürür. Bu sırada Tenpenny Carl'ı öldürmek için gelir. Ancak C J onunla mücadele eder ve Tenpenny kaçar. C J onu takip eder ve Tenpenny bir itfaiye kamyonuyla Grove Street'e doğru gelirken Sweet itfaiye kamyonuna tutunur ama C J onu kurtarır. Tenpenny sonunda kamyonu çarpar ve Grove Street köprüsünden Grove Street mahallesine, yani her şeyin başladığı yere düşer. Yaralı bir şekilde kamyondan çıkar. Bunu gören Carl ölmeden önce onu vurmak ister ama Sweet bunu reddeder ve Tenpenny aldığı yaralardan dolayı ölür. Oyun Carl ailesiyle birlikte planlar yaparken Ken, Paul, Maccer ve Mad Dog'un içeri girmesiyle ve Mad Dog'un yeni kazandığı altın plak ödülünün kutlandığı sahneyle sona erer.
Baby.
G T A San Andreas toplam yirmi yedi milyon beş yüz bin satmış bir oyun olmuş ve Rockstar tarafından bir efsane olarak hayatımıza girmiştir. Teşekkürler Rockstar. Buraya kadar dinlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve Discord kanalımıza gelerek de bizimle sohbet etmeyi unutmayın. Ben Veritas. Kendinize iyi bakın.